Emre abiyle buluştuk. Tekrar yanına geldim ziyarete, sağ olsun. Şimdi Emre abi size e, Kapadokya'da işte ne var, bölgeler nerelerdir, gezilecek yerler nerelerdir, onları anlatacak. Kameramız Emre abiye döndü.
Merhaba arkadaşlar. Fahri kardeşimle Instagram'da tanıştık. Ve e, yüz yüze tanışmak da bugüneymiş. E, Kapadokya bölgesi Aksaray, Kayseri, Konya, Kırşehir ve Niğde arasında oluşan geniş bir bölgenin adı Kapadokya. E, biz de şu an Göreme'deyiz. En merkezi ve turistik konumlarından birisi. E, Kapadokya bildiğiniz üzere volkanik e, bir oluşum alanıdır. Zamanında e, o oluşan volkanik e, volkanizma ve işte erozyon sayesinde işte peri bacalar dediğimiz bugünkü e, şekiller ve halkın oluşturduğu mağaralar, yeraltı şehirleriyle, kiliselerle turistik bir merkez günümüzde. Kapadokya günümüzde e, balonlar sayesinde, Instagram'da foto, e, efektif fotoğraflar sayesinde çok popüler. Tüm dünyadan, Asya'dan, Amerika'dan, e, Avustralya'dan bir sürü turist çekmekte. E, onun haricinde, balonlar haricinde bölgede tabii daha önceden e, daha çok popüler olan bir sürü kilise mevcut. E, Hristiyanlığın e, Kudüs'ten başlayarak Anadolu üzerinden Avrupa'ya geçiş döneminde uzun bir süreç merkez bir konum olmuştur. Birçok aziz bu bölgede yetişmiş veya bu bölgeye gelip bu bölgeden geçmiştir. Göreme'de Göreme Açık Hava Müzesi vardır görebileceğiniz. Eski bir nekropoldur ve e, içinde manastır alanı da bulunmaktadır. İşte Elmalı Kilise ve benzeri kiliseler mevcuttur. E, Göreme'nin çevresinde bir sürü vadi mevcuttur. Kızılçukur, Gül Vadisi, Aşk Vadisi şeklinde e, trekking ve hiking için çok uygun alanlar. E, bölgede onun haricinde gidebileceğiniz yeraltı şehirleri olarak bölgede altmış yetmiş tane yeraltı şehri var. Bunların en popülerleri e, Kaymaklı ve Derinkuyu yeraltı şehirleri. Haritada gör, görebileceğiniz gibi. E, Göreme'ye mesafesi yirmi beş otuz kilometre mesafede. Ulaşım olarak e, rentekarla aracınızda çok rahat gidebilirsiniz ya da Göreme'den Nevşehir'e, Nevşehir'den yeraltı şehrine e, bir aktarma otobüste çok rahat gezebilirsiniz. Onun haricinde bölgede günübirlik turlar var. Onlara da katılabilirsiniz. Peri bacalarının da en güzel ve e, en gençlerin oluştuğu alan Paşa Bağları diye adlandırdığımız bölge Avanos yolu üzerinde sağ tarafta üç kilometre içeride kalıyor. Burada da yarım saat kırk beş dakikalık güzel bir gezi süreci geçirebilirsiniz.
Onun haricinde e, Paşabağ'ın yakınında Zelve Açık Hava Müzesi var. İçinde yine terk edilmiş bir köy olan Zelve bulunmakta. O, o bölgede kırmızı bir e, renk yaygın, demir oksitten kaynaklanan e, güzel bir görüntü oluşuyor. Kızılçukur Vadisi de orada. E, kamp sever arkadaşların da uğrayabileceği, kamp atabileceği güzel bir alan Kızılçukur Vadisi'nin manzara noktaları. Devrent Vadisi'nde deveye benzeyen bir kaya mevcut. Hayaller Vadisi olarak da geçer. Oradaki çe- çeşitli kayalar, kayaçlar, e, işte penguen olsun, kartal olsun bir sürü e, hayalini kurup e, canlandırabileceğiniz kaya şekilleri mevcut. Bölgenin eskiden beri e, popüler olan Ürgüp kasabası var. Şu an e, şarap mahzenleri yaygın ve yakınında Üç Güzeller diye adlandırdığımız ve kendisine ait bir hikayesi olan peri bacaları mevcut. Tabi bölge çok geniş olduğu için uzun süre gelmek isteyenler olursa da e, Hacı Bektaş Müzesi var, Sultan Sazlığı var, Kapuzbaşı Şelaleleri var, Kayseri Yahyalı'da e, dünyanın en büyük, en yüksek ikinci şelalesi, Gümüşler Manastırı var ve benzeri birçok nokta var. Açıkçası Kapadokya e, kısa süreli iki üç günde e, gezile, gezilmek amaçlı kullanılsa da aslında bir ay sürede bile gezilebilecek çok geniş e, tarihi ve doğal e, içeriğe sahip. Benim söyleyeceklerim genel olarak bölge hakkında bu kadar.
Biraz fiyatlardan bahsedersek abi Kapadokya bölgesinde.
Kapadokya bölgesinde e, Göreme genelde Euro bazlı çalıştığı için biliyorsunuz Euro e, global anlamda e, daha stabil bir para birimi.
Göreme, Ürgüp.
T L sürekli e, değer kaybı yaşıyor. O yüzden Euro bazlı çalıştığı için herkes e, işletmeler olsun, iş, iş yerleri sahipleri olsun, kiralar vesaire Euro bazlı anlaşmalar yapıldığı için e, fiyatlar biraz T L'ye bize baktığımız zaman e, biraz yüksek gelebilir. Ama e, malum turizmde lüks bir, e, biraz lüks bir şey e, ihtiyaç. Bölgede oteller ortalama e, e, standart oteller altmış yetmiş Euro'dan başlayıp yüz yüz elli Euro'ya, lüks oteller yüz elliden beş yüz altı yüz Euro'ya kadar gecelik fiyatlar çıkabiliyor. Pansiyon ve e, hostel tarzı otellerde yirmi Euro ile kırk Euro arasında değişiyor. Kahvaltı hariç, kahvaltı dahil çalışan seçenekler var. Bölge, oteller genelde küçük, on on beş odalı olduğu için büyük gruplar için çok elverişli değil. Ee, akşam yemeği seçeneği sunan otel çok az sayıda. O yüzden yarım pansiyon, tam pansiyon seçeneği çok yok. Zaten Göreme'de seksen yüz arası çok e, fazla sayıda restoran mevcut. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bölgeye ulaşım e, olarak e, otobüs, havaalanı olarak Kayseri ve Nevşehir havaalanları kullanılabilir.
Bu şekilde restoranlarda da genelde önlerinde zaten menüler var. Birçok restorantın fiyatları çek edip, e, ona göre, e, yemek yiyeceğiniz restorantı seçebilirsiniz.
Yeme içme ortalaması ne kadar abi fiyat olarak?
Yeme içme, içme olarak şimdi Göreme'de, e, fiyatlar kişi başı on beş yirmi Euro'dan otuz kırk Euro'ya kadar.
İki kişi
Tabii yanına şarap vesaire de alırsanız çıkabilir. Eğer daha ekonomik olsanız da olsun derseniz de Avanos ve Ürgüp'teki restoranları da tercih edebilirsiniz gün içerisinde ve akşam, örneğin Avanos'tan Göreme'ye geçmeden Avanos'ta akşam yemeği yiyip gelebilirsiniz. Oradakiler daha uygun. Yani beş on euro arasında değişiyor tabii. Söylediğiniz menüye göre değişiyor tabii. Bulunduğunuz konuma göre de değişiyor. Çünkü Ürgüp'te de tabii pahalı restoranlar var. Avanos'ta da pahalı restoranlar var. Hepsi, e, tabii sizin tercihinize göre değişiyor ama Göreme diğer bölgelere göre bir tık daha pahalı.
bütçeyle ilgili bütçeyi ayarlamak lazım.
Tabii bütçenizi iyi ayarlamanız lazım.
Ona göre
Çünkü e, açıkçası ben burada Kapadokya'yı gezerken önceliğinizin gezilecek noktalar olarak ve bütçenizin gezecek noktalara göre ayarlanmasını öneririm. Çünkü daha fazla peri bacası, daha fazla e, kilise, daha fazla vadi yürüyüşü ve şeklinde ayarlarsanız Kapadokya'dan daha çok zevk alırsınız. Çünkü buradaki e, restoranlar diğer bölgelerde çok rahat bulabileceğiniz ürünleri içeriyor zaten yiyecek ve içecek olarak. O yüzden bölgenin şarabı meşhur. Bölgede e, işte e, şarapla ilgili mahzenlere gidip orta e, ayarda şaraplarda uygun fiyatlara alabilirsiniz. Yani on euro, on euro yirmi euro arasında çok güzel bir şarap alabilirsiniz. beş euroya da var, on euroya da var. Fiyatları euro fiyatı veriyorum çünkü bugün söylediğim T L fiyat bir ay sonra aynı ürünü içermeyebiliyor. Çünkü çok yüksek bir enflasyon var şu an. Yani geçen sene aldığım ilk Covid'in ilk döneminde aldığım kırk beş liralık şarap ikinci sene yüz liraya çıktı. Üçüncü sene yüz elliye çıktı. Şimdi iki yüz lira. Belki videoyu siz izlediğinizde dört yüz olacak, bin olacak. Ama euro bazlı olarak aynı kalacak.
pahalı bir destinasyon.
Evet, Türkiye hatta uluslararası çapta olduğu için uluslararası olarak pahalı bir destinasyon. Yani e, Avrupa ile kıyasladığınız zaman aslında fiyatlar bir nevi birbirine yakın.
Turist olarak daha çok eee, yabancı turist ağırlıklı.
Yabancı turist ağırlıklı çünkü fiyatlar euro bazlı olduğu için yani şimdi öncelik olarak yani Göreme'de özellikle yabancı turist daha fazla. Çünkü biliyorsunuz kurdan dolayı onların alım bütçesi daha fazla olduğu için bölge Göreme özellikle yabancı turist daha ağırlıklı ama Ürgüp ve diğer bölgeler daha yöresel olduğu için Avanos vesaire e, oralarda da Türk turist daha fazla. Tabii de ulaşımla da alakalı. Yabancı turist buraya ulaşımsız geldiği için daha merkezi bir konumda bir otele daha fazla para ödeyip her yere yürüyerek ve Taksiyle kısa mesafeler yaparak gezebiliyor. Yerli turist ise aracıyla geldiği için e, daha ucuz bir otelde kalıp aracının yakıtıyla daha e, ekonomik olarak gezebiliyor. Şöyle söyleyeyim, yetmiş euro yani e, iki bin yüz liraya bir otel ayarlıyor turist Göreme'de. Her yere yürüyerek gidiyor. Cebinden çıkan para yetmiş euro. E, yerli turist ise kırk euroya Ürgüp'te kalıyor. Aracının yakıtıyla birlikte altmış elli beş euroya geliyor günlük harcadığı para.
Hemen hemen aynı aşağı yukarı gene.
Hemen hemen aynı tabii ama e, bu, yerli turistin Göreme'de yetmişlik bir otelde kalmasına gerek yok. Eğer altında bir aracı varsa zaten e, ulaşım daha ucuza gelecektir.
Sadece konaklama için kalsa yeter.
Tabii ama yabancı içinse tam tersi. Sabah e, beşte altıda balonları izlemek için Ürgüp'ten taksiyle gelip gitse zaten otuz kırk euro fazla verecek. kırk euro elli euro da otele verse orada bu sefer e, Göreme'de kaldığından daha pahalıya kalmış olacak.
Kesinlikle. Emrah abiye teşekkür ediyoruz. Verdiği bilgiler için.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Ağzına sağlık. Ee, böyle fiyatlar arkadaşlar. Her şeyden biraz biraz bahsetmeye çalıştım. Göstermeye çalıştım. Emrah abinin dediği gibi çok büyük bir alan. Her yeri gezmek iki üç günde mümkün değil. Sadece e, bu haritada gösterdiğim yerlerden e, nokta atışı giderek iki üç günlük tatilinize veya bir haftalık tatilinize göre seçebilirsiniz. Arka tarafta e, Göreme'nin haritasını oluşturuyor. İşte neler olduğunu. Bugün zaten Açık Hava Müzesi'ne gittik. Burada ekstra turlar var. At turu, e, A T V turu, Türk Gecesi
Türk gecesi alkol alan misafirler için gayet iyi. Sınırsız, sınırsız şarap eşliğinde akşam yemeğiyle birlikte mağara bir restoranda hem folklorik danslar izliyorsunuz hem de şarabınızı, bölgenin şarabını sınırsız şekilde içiyorsunuz.
şey.
Tabi birası, rakısı vesairesi de mevcut. Garsonlardan alabiliyorsunuz. Onun haricinde e, aktivite olarak at, A T V turları gayet güzel. Hem ekonomik olarak bizim Türk e, misafirlerin, turistlerin bütçesinin kaldırabileceği turlar hem de e, doya doya gezebileceğiniz turlar.
Teşekkürler. Şimdi ben Emrah abiye buradan e, veda ediyorum aynı zamanda.
Teşekkürler kardeşim.
Kendim Ürgüp'e geçiyorum. Emrah abiye e, bana sağlamış olduğu misafirperverlik adına çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Ürgüp'e geçelim. Görüşürüz.
Kiliselerle turistik bir merkez günümüzde. Şu an
Benim sigara burada kalmış ya. Pardon. Video mu yapıyorsunuz? Benim sesim gitti artık ünlü oldum.
Abi.
e, altmış yetmiş tane yeraltı şehri var. Ben kendimi görmüyorum ama şu an.
Sıkıntı yok abi. <laughs>